Başladık.
Ona kadar sayın.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Melek Ece oynuyor mu? Tamam. Ege zombi.
Kim oynuyor?
Ya burada gördüğün herkes oynuyor işte. Sen kaç sadece. Birazdan mı Melek?
Ben oynuyorum.
Zombi. Özgür oynayacak mı?
Abi benim sonsuz canım Yerden.
Kaç o zaman? Önce zombi sonra yerden çek. Hadi. Nasılsın abi?
Arda abi.
İyi misin? İyi misin? Ha. Seni nasıl olsa yakalayacağım. Yeah. Şimdi sıra sende. Geliyorum. Bekle Özgür dur. Kaç.
Arda abi benim sonsuz canım vardı.
Tam kaç. Sen benden kaçamazsın. Şimdi izle beni. Kaç sen?
Ayakkabılarımı giyiyorum.
Hah.
Gözü kapalı.
Özgürcüm ne olur bir dur ya. Yeni geldin zaten dur. Bitsin oynarız dur.
Gözü kapalı olsun abi.
Ya Özgür dur bir ya.
İnsan. O da insan. Oy ha. Arda dur. Gözünü seveyim bir.
Niye? Nasıl olsa iyileştirme var, bir şey olmaz.
Arda lütfen benim için.
İyi tamam hadi yakalamadım bırak. Tamam bu seferlik. Bu seferlik bıraktım. Bu seferlik bıraktım. Bizimle oynamak ister misiniz? Oyun oynamak ister misiniz?
Nereye? Hayır.
Aa!
Merhaba, nasılsınız? Allah razı olsun, teşekkür ederim. Bir şey oynamak istiyor musun? Sen paten süreceksin sen.
Yok.
Sen oynamayacaksın.
Ben de.
Derin oynayacak mı? Ha? Vaa! Ege bir şey oldu mu?
Çok çok mutluyum.
İstemeden oldu.
Yok yok o değil. Koşarken dur, durdum ama şey ayağım kaydı.
Vaa! Bekle bekle şu. Ablaları yakalamam lazım. Oynayacak mı Ceylin bir şey? Zombi oynuyor musunuz?
Sen nerede geldin?
Üstünü değiş, hasta olacaksın.
Elbisemiz yok yanımızda.
Tamam bab, git değiş üstünü gel ya da oyun oynayacaksın oyna.
Ben oynarım ben.
Hadi karar ver, oyun mu oynama üstünüzü mü değiştireceksiniz?
Bir oynayacağım. Zombi oynayacağım.
Peki tekrar gelebilir misiniz?
Bilmem, babama soracağım.